Kamuoyunda İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen ve 2011 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin de imzaladığı kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla gece yarısı resmi gazetede yayımlanan karar ile feshedildi ve bizler karanlık bir sabaha uyandık. Yürürlüğe girdiğinden beri uygulanması için mücadele ederken kadınları yaşatacak olan bu sözleşmenin feshedilmesi iktidarın kadına bakış açısını bir kez daha gözler önüne sermiştir. Geçen yıl 300 kadınımız erkekler tarafından katledildi. Kocası, erkek arkadaşı, akrabası veya oğlu tarafından öldürüldü. Hala hayatta kalmayı başarabilen yüzlerce kadın ise bazen aile içinde, bazen okulda, bazen iş yerinde, bazen ise sokakta hiç tanımadığı bir erkeğin şiddetine uğruyor. Kimi zaman eğitim ve çalışma hakkını da kaybediyor. Kadınlar toplumsal yaşamdan güvenliği bahanesiyle uzaklaştırılarak ev içindeki erkek şiddetine maruz bırakılıp dayanışma ağları yok ediliyor ve yalnızlaştırılıyor. Tüm bunlar yaşanırken devlet yetkilileri ise tüm açıklamaları ve davranışları ile maalesef failleri koruyor, kolluyor, sırtlarını sıvazlıyor, takım elbise giydiği için cezai indirim uygulanıyor ve böylece yeni kadın cinayetleri için müstakbel failler adeta cezalandırılıyor, cesaretlendiriliyor. Kadın cinayetlerini engelledikleri yetmiyormuş gibi kadınların şiddet ve cinayetleri protesto etmesini engellemeye çalışıyorlar. Hem de acımasız bir şiddetle, işkenceyle, zorbalıkla. Hatta üzülerek görüyoruz ki bu şiddeti protesto eden kadınlara yine bir kadın şiddet uygulayarak onu engellemeye çalışıyor. Ve iktidar böylece bir kez daha kadına yönelik şiddetle değil, bununla mücadele edenlerle açık bir savaş halinde olduğunu hiç saklamadan, gizlemeden açıkça gösteriyor. Fakat bilinmelidir ki başta İstanbul Sözleşmesi olmak üzere hiçbir kazanımımızı geri vermeyeceğiz. Kadınlar yılmadan, geri adım atmadan, bıkmadan, usanmadan kazanılmış haklarını savunmaya devam edecekler. Sözlerimi Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyorum. Bir toplum, bir millet erkek ve kadın denilen iki cins insandan meydana gelir. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı topraklarla, zincirlerle bağlı kaldıkça diğer kısmı göklere yükselsin? Teşekkür ediyorum.